Ya ortam efsane abi, enerjin efsane.
Teşekkür ederim.
Bulunduğumuz yöre efsane, hava efsane. Gerçekten 10 numara. Denizli'deyiz, Acıpayam'dayız.
Bu da 25 aylık.
<laughs> Trump mı?
Trump.
Trump özellikle mi Trump abi yoksa?
Vallahi Trump koymuşlar adına.
<laughs> Şimdi bunun yavrusu olursa adı şey mi olacak?
Evet.
Biden.
Putin olur, Biden olur. <laughs> Tuttur bildin gari.
<laughs>
<laughs> Sen babam. Bakın efendim. Organik yumurtalarımız falan hırsız bu işte. Müber gel buraya.
Aldı, aldı götürdü yumurtayı ya.
Getir buraya. Getir buraya. Yumurta gitti. <laughs> Yepturu. Gördün mü bak kırmış yepturu. Bulaklıyı da Hasan Can kardeş abimizi verdik. Koçu kafaya. O koçu kafadan da vurulu vurulu bu mavzerler çıkıyor.
Abi nüfus müdürlüğü gibisin ya.
Tabii aslı budur. Bu bulağımızdan, eski ustalardan bunları öğrendik.
Burak abi, bana şu arabayı biraz tanıtır mısın abi?
Bu araba efendim 1979 model olup ilk sahibinden bizden kullanılmaktadır. Vuru, gırı, çarpı yoktur efendim. Efendim biz bunun sayesinde koronavirüsü yendik. Biz bunun için bindiğimiz koronavirüs geldi. Abi ne ettiniz, ne bunun içi dedi ya. <laughs> Hep mi gözünü seveyim dedi. Kaçtı. Buyur.
Şöyle arabayı açıyoruz sevgili arkadaş. Ana tavuk. <laughs> Abi tavuğun ne işi var burada?
Bizim tavuklar, kediler, köpekler böyle işte.
<laughs>
Arabanın içinde yatıp yukarı kalkıyorlar, yumurtluyorlar.
Bir çekil. Çek, he, çık bir kalk. Alayım mı şu yumurtayı?
Al al al.
Aha, aldım.
Buyurun.
Gerçekten çok amaçlı kullanılan sıcağı sıcağına şöyle aynen orijinal.
Sıcağı sıcağına. Orijinal. Kapı döşümlerimiz özeldir efendim.
Bunu bugün senden satın almak isteyen ne kadar vermesi lazım?
100.000 dolar.
100.000 dolar. Yoksa satmaz mısın?
Hemen. Bizim lakabımız tapıcılardır.
Tapıcılar.
Tapıcılar. Tapıcıların kocu köpeği diye bizim kocu köpeğimiz varmış. Tapıcıların kocu köpeği diye bu memlekette namı varmış köpeğin.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum, yitirdim yarimi, Aman aranıyorum.
Bir çift selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Halinden anlamaz ben o yarın eyleyim. Gel otur yanıma,
Hallarımı
hallarımı söyleyeyim. Halinden anlamaz ben o yarın eyleyim.
Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var.
Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip anam beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Tam yansın derdime,
Atma garip anam beni dağlar ardına.
dağlar ardına, kimseler yanmasın, anam Yansın derdime.
Kimseler
Evet, herkese yepyeni bir Ala Türkiye videosundan selamlar. Bugün sevgili izleyiciler, ya ortam efsane abi, enerjin efsane.
Teşekkür ederim.
Bulunduğumuz yöre efsane, hava efsane, gerçekten 10 numara. Denizli'deyiz, Acıpayam'dayız. BurakUslu ve Barış Uslu'nun yanındayız. Abi ben hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Hoş geldiniz.
Ve tesadüfe bakar mısınız ki sevgili izleyiciler, bizim arabada gitar var, senin arabada saz var abi. Ben senin müzisyen olduğunu da bilmiyorum.
Ben senin bilmiyorum gitar çaldığına.
<laughs> Ben müzisyen değilim abi, sen müzisyensin.
Bet iyi oldu.
Gerçekten ağzına yüreğine sağlık abi.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
10 numara. Biz de böyle hazır denk gelmişken bomba gibi bir giriş oldu yani gerçekten Ala Türkiye YouTube kanalında bir ilke daha imza attık.
Bomba gibi bir giriş oldu abi.
Abi seni bir tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ben BurakUslu. Denizli'nin Acıpayam ilçesinde dünyaya geldim 1980 yılında. Mesleğim müzisyenlik. Müzisyenliğin yanında hayvancılığa merak sardık. Başını geçtik, yapıyoruz. Koyunlarımız var. Köpeklerimizi çok seviyoruz. Köpeklerimiz var. Tavuklarımız, kedilerimiz, hayvanlarımızla, doğayla baş başa burada bir hayat sürdürüyoruz.
Sen şimdi abi köpek besleyişinle biliniyorsun, köpeklerinle tanınıyorsun.
Evet.
Çok güzel, gerçekten heybetli babacan köpeklerim var burada.
Teşekkür ederim. Evet.
Ama biraz önce bir şey söyledin. Dedin ki köpeklerim değerlidir ama kedilerim daha değerlidir.
Tabii ki.
Köpekler gider, kediler kalır dedin.
Aynen. Neden kalır? Çünkü biz burada doğayla baş başayız. Burada yılan var, çiyan var. Çiyan dediğimiz kırk ayağıdır. Mesela öyle faresidir. Bunlar olmasa onlar bizi yer burada.
Değil mi?
Tabii. Bunların sayesinde biz burada rahat oturuyoruz, kalkıyoruz.
Bunların
Köpeklerimiz tabii seviyoruz. Bunlar onlardan daha fazla buraya bizim için yararlı hayvanlar.
şey var, çoğalacaklar abi. Burada 2-3 tane hamile kedi var.
Daha çok çok 7-8 tane dişi kedimiz var. Hepsi yavrulayacak. Yakında Allah'ın izniyle şu anda 15-20 kedimiz var. 60-70'e hedefliyoruz efendim.
<laughs> Maşallah abi.
İsteyen olursa da bir çuval gata göndeririz.
<laughs> Evet, isteyen olursa da Türkiye'nin her tarafına ücretsiz kedi gönderimimiz var.
Evet, göndeririz. Göndeririz.
Aynen. Abi şöyle hemen gitarımı şuraya bırakacağım.
Tabii ben de sazımı şöyle bırakayım.
Ben Barış abi, bir de seni tanıyabilir miyiz abi?
İsmim Barış Uslu. Burada kardeşimin de dediği gibi hayvancılıkla uğraşıyoruz. Çiftçilik, hayvancılık. Köpeklerimiz var. Köpeklerimiz bize ata yadigarıdır. Yani babadan dededen kalan bir yaşam biçimi, mirastır bizim için köpekler. Önemli hayvanlar, çok önemli hayvanlar bizim için. Elimizden geldiğince iyisini üretmeye çalışıyoruz. Bu sayede çok güzel dostluklarımız oldu. Sizlerle tanıştık. Sizin gibi güzel insanlarla tanıştık. Ne mutlu.
Evet, bunun güzel yanı bu zaten abi.
Yani aynen, yani burada bir şeyimiz yok yani. Bir çıkar amacımız, şeyimiz yok. Önemli olan dostluklar gelişsin. Böyle yani.
Sizin abi bu Denizli'de Burak abi.
Evet.
Denizli Acıpayam'da gerçekten köpek beslemek bir kültür.
Aynen.
Gerçekten çok fazla Türk çoban köpeği besleyen insan var burada.
Evet.
Doğrudur.
Sayısı çok fazla. Yani Acıpayam'ın şöyle büyüklüğüne bakıyorsun, köpek besleyenlerin sayısına bakıyorsun.
Evet.
Sivas kadar yoğun bir ilgi var burada köpeklere.
Denizli bölgesi yani bütün ilçeler bazında bakarsak Denizli, Acıpayam, Çal, Çivril buralar ağırlıklıdır yani köpek konusunda, popülasyon konusunda çok yoğundur. Orada da atadan gelir. Acıpayam yöresinde de atadan gelir yani bu köpek besleme işi. Bu bir nevi eski yörüklük kültürü diyelim artık. Hani hayvancılık, çiftçilik, yörüklük kültüründen bize son kalan şeylerden biri yani. Atçılık biraz gitti artık, atçılık yok burada. Eskiden çokmuş atçılık.
Atta bakmak zor olduğu için değil mi?
Babalarımızın, dedelerimizin 30'ar çift atları varmış yani.
Allah Allah.
Tabii bahsederler. Evde hala şeyleri mevcut yani. Takımları mevcuttur atların. Daha önce mesela develer varmış, camız kültürü hani her türlü yaşanmış ama artık teknolojinin gelişmesiyle insanların artık şehirleşme oranının yükselmesiyle bu tür şeyler yok olmuş gitmiş artık. Yani hayatımızdan.
Peki Barış abi sana şeyi soracağım. Burada bizim özellikle izleyicilerimizin ilgi alanı Türk çoban köpekleri.
Evet.
Çok seviyorlar bu hayvanlarla ilgili yeni bir şeyler öğrenmeyi.
Evet. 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 Evet.
Burada sizin mevcut soylarınızdan, bu köpeklerinizin soylarından bahsedebilir misin bize abi?
Şimdi bizim kendi beslediğimiz köpeklerimizin atası ilk bu Gulatlı deriz biz. Gulatlı diye bir köpek gelmiş. Bu Çal tarafından güzel bir köpek. Onun seceresini takip etmiş buradaki insanlar. Kulaklı soyu denir. O Avşar soyu, sonra Avşar soyu falan deniyor. İlk Kulaklıdır onun ataları. Bizim köpeklerimiz onların torunlarının torunları oluyor artık jenerasyon olarak. Sonra biz de mesela kendi imkanlarımızla ve dostlarımızın sayesinde, yani parayla pulla ölçecek şeyler değil bunlar. Hani maddiyatla ölçecek şeyler değil. Dostlarla olan şeyler bunlar. Mesela Ankara'da Erkan kardeşimizden bir hediye olarak geldi.
Koçhisarlı.
Bir dişimiz geldi mesela.
Koçhisarlı Erkan Çobanoğlu, bolca selam olsun ona da.
Aynen aynen İstanbul. Aynen aynen selamlar, çok saygılar. İstanbul'dan dostlarımızdan geldi. Bize damızlık olarak yavru gönderdiler. Sağ olsunlar. Biz de gönderdik dostlarımıza. Biz de elimizden geldiğince bu bölgede bir şeyler yaptık tahminim yani yapmışızdır. Çünkü bizim de burada katkımız olduysa ne mutlu bu kültüre.
Şey söyledin abi, dostlarla bu iş yürüyor dedin.
Tabii ki.
Güvercin işinde de köpek işinde de bu böyle abi. İyi köpeği, iyi güvercini parayla alamıyorsun.
Doğrudur. Aynen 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 aynen.
İyi köpek, iyi güvercin gerçekten dost hatırla alınıyor. Para da var işin içinde ama hatır bir tık daha ağır basıyor.
Tabii tabii ki. O daha ağır basar. Her zaman daha ağır basar. Çünkü neticede insanlar güvendiği, sevdiği insanlarla mutlu olur. Yani bir işlere başlar, yani bir şeyler yapar. Öbür gibi yani parayla olmaz yani bu işler.
Evet.
Dediğiniz gibi yani parayla zor.
Evet, aynen öyle abi.
Zor.
Burak abi, şimdi abi şey yapalım mı? Şöyle birazcık sizin buradaki köpeklerinizi sırayla gezip tanıyalım.
Tabii ki köpeklerimiz.
Şimdi Reis isimli köpeğimizin yanına gidiyoruz abi.
Bu biraz uzak duralım. Bu kameraya mameraya işe edebilir.
Reis'in hikayesi nedir Burak abi?
Reis'in 20 yıl önce falan büyük dedesini aldım geldim. Oradan Badem'den Özkan Tekin abimden aldım geldim.
Nereden aldın abi? Denizli Bademli.
Deniz Acıpayam Bademli.
Ha, Acıpayam'da yine Acıpayam köpeği yani.
Ha, evet. Evet. O köpeğimin yanına İzmir'den dişi aldık geldik. Ayı Herküller'den. Onunla erkeğimi eşledim. Oradan bir soy ürettik. Oradan çıkanlarla önlerine yani başka arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan dişler aldık geldik. Erkekler aldık geldik. Kıra kıra birbirini vura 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 buraya kadar geldik.
Kendi özel çalışmanız olan bir soy. Kendinize özel, özenle seçtiğiniz kanını girerken bu soya ne ismini verdiniz abi?
Tabii ki. Tabii ki. Özenle tabii. Bu soya ben Acıpayam soyu dedim.
Acıpayam soyu.
Acıpayam soyu.
Şimdi Acıpayam soyu denince ilk akla gelen bunlar o zaman.
Ya benim için bu.
Ha, senin için.
Tabii. Ya bundan aslı atası tabii hani baba tarafından Kulaklı'ya dayanır. Yani Kulaklı'dır. Bu memlekette ne kadar bilmem avşar damarı, mavzer damarı deniyorsa bunların hep kökü kulaklı köpektir.
Kulaklı köpek.
Dedeleri kulaklıdır.
Kulaklı nereye dayanıyor demiştin abi?
Kulakların aslı Konya Akşehir'e dayanır. Oradan Denizli Çal'dan olması lazım. Sakar Osman alıp geliyor. Sakar Osman'dan da bizim buradan Gümüşlü Musa dayım, Çapuz Süleymangiler alıp geliyor köpeği. O köpekten bunların ataları ürüyor. Yani o köpeğin
O aldıkları dişi mi erkek mi?
erkek.
Erkek. Hangi dişi Oradan.
O dişi de bizim buranın yerli köpeklerinden gari.
Ha, sizin buranın köpeklerinden.
Uzman. Tabii. Onu vuruluyor. Oradan mesela erkekler çıkıyor. Erkeklere ne yapıyorlar? Musa dayım bir daha Konya Karaman'dan gelen bir erkek getiriyor Avşar'a. Avşar'a Mehmet Subay'ı veriyor. Bu arada bir de Gulatlı'nın oğlu Yazırlı Fahrettin dayının koca köpeği var. Onun kızını da alıp gidiyorlar. Onun kızına Karaman'dan gelen erkek köpeği vuruyorlar. Avşar damarı çıkıyor.
Böylece Avşar'ın da aslını öğrenmiş olduk.
Aslı budur. Avşar damarından işte tabii o zamanın köpekleri çıkıyor çıkıyor. Ama bu arada o Gulatlı'nın bir oğlu da Akalan'a geliyor. Koca kafa denir. Onu da Musa dayım. Esas Gulatlı'yı getiren adamın üre diyorlar işte hep. Oradan çıkan Gulatlı'yı da Hasan Can kardeş abimiz veriyor. Koca kafaya. O koca kafadan da vurulu vurulu bu mavzerler çıkıyor.
Abi nüfus müdürlüğü gibisin ya.
Tabii aslı budur.
<laughs>
Bu bulağımızdan eski ustalardan bunları öğrendik.
Vallahi nüfus müdürü gibisin abi.
Heh.
Nasıl soy kütüğünü hemen bunu saklamadan böyle soylarını, ırklarını, kimin emek harcadığını da özenle sayıyor olman takdir edilesi bir şey abi.
Hani çıkıp da bu benim değil. Bundan aslı oraya varır. Tabii. Yani 40 sene öncesine anlatıverdim ben sana. Tabii. Ben bunu 40 sene öncesine, 35-40 sene öncesini sayıverdim size.
Senin babadan gelen, Barış abinin dediği gibi babadan yadigar bu soylar.
Tabii biz dedemizden.
Ha, dededen.
Tabii bizim dedemin babasının köpeği varmış. Bu memleketin namlıymış. Bizim lakabımız tapıcılardır.
Tapıcılar.
Tapıcılar. Tapıcıların koca köpeği diye bizim koca köpeğimiz varmış. Tapıcıların koca köpeği diye bu memlekette namı varmış köpeğin. Yani benim dediğim 100 yıl önce.
Bu gider de gider abi.
Tabii dedemizin babasından, belki onun babasından gelme bu sevda.
Peki şey soracağım abi. Aktif olarak burada bunları hayvancılıkta kullanıyorsunuz.
Kullanamıyorum. Ya enikken kullanıyorum sadece. Bir yaşına kadar kullanıyorum. Bir yaşından sonra bunlar biraz agresif oluyorlar. Yan taraftaki çiftlikler, karşıdaki çiftlikler, oraların köpekleri köpek sesi duydular gidiyorlar. Bu da aramızda münakaşa olmasın diye tedbir amaçlı biz enikliğini atasıya kadar gezdiriyoruz.
Doğru, evet.
Koyunlar olsun, tek başına olsun buralarda geziyorlar, büyüyorlar. Bir yaşını geldiklerini takıyoruz.
Hafif şımarmaya başladığı zaman.
Tabii. Şımarmaya başladığı zaman takıyoruz. Ondan sonraki süreçte de elimizden alıp taksiyle arabayla koşturup geliyoruz. Mesela buradan çıkıyoruz. Ekmek alınacak. Alıyorum elimde köpeğe, yürü yürü açmaya gidiyorum. Ekmeğimi alıyorum, yürü yürü buraya geliyorum. 2,5 kilometre, 3 kilometre yürü yürü gidiyorum. Ekmeğimi alıyorum, buraya geliyorum.
Yalnız Acıpayam Ovası'nı şöyle görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Gerçekten cıvıl cıvıl. Hava da çok güzel. Yanında bulunduğumuz değerli ustalarımız, abilerimiz de çok değerli. 10 numara bir böyle yerdeyiz. Çok pozitif oldum bugün. Senin de enerjin çok güzel abi.
Teşekkür ederim.
Böyle uzun uzun muhabbet edesim var.
Sağ ol. Tabii ki.
Şimdi
Reis de çok iri yani. Kaç santim?
Bu reis vallahi 90 santim, 90 üstüdür.
90 üstü diyorsun, evet. Reis de büyük. Benim olduğum seviyeden bir tık aşağıda duruyor. Yanına inemiyorum ama gerçekten boyu çok sağlam, büyük duruyor böyle. Bir şeyden huylandı.
Orada ileride ya bir köpek gördü ya bir kele gördü.
Barış abi, Burak abi, şimdi Erkan Çobanoğlu'nun hediyesi dediğiniz Cemre dişi.
Burada evet, Cemre dişi. Evet. Bu da hamile reisten.
Ha öyle mi?
Evet. Nasip olursa biraz daha kararı verelim olmuyor bunun.
Altından koca koca 90'lık köpekler gelecek he.
Bir de bunu bir şey derken gözlerine bakmayın. Gözlerine baktığında saldırır.
Öyle mi?
Bunun öyle bir huyu var. Bu Erkan abimizden geldi. Niğdeli Ahmet Aday arkadaşımız. Erkan Çobanoğlu abimizden bize bir hediye. Bu Allah nasip ederse ölesi kadar bizde kalır. Bizde kalmazsa Geskeri'ye hediye edilen yere gider. Bizde öyledir.
Değerli dostlarımız da olur diyorsun.
Tabii. Bizde öyledir. Biz hediye aldık mı ya biz Ölür ya da aldığımız yeri veririz. Satalım, tutalım, bizde o iş yoktur.
Sizde hediye hatırla, hatır gönül işiyle ilerliyor bu iş.
Evet, tabii. Yani bunu mesela Ahmet Aday kardeşimiz, Erkan abimiz bize hediye ettiler. Belki buna paramızdan alamazdı. Ama aramızdaki dostluk buna hediye olarak bizi gönderdiler. Bu da bizim kraliçemiz. Buramızın bir numaralı bekçilerinden birisidir.
Baş damızlıklarınızdan mı abi?
Tabii baştamızdı. Bundan ayrı iki tane daha baştamızlığımız var. Biraz sonra geleceğiz. Tabii en yaşlı olarak o olduğu için baştamızlığımız o. Bu genç 27 aylık daha. İlk yavrusunu yapacak Allah nasip ederse.
Ya da ilk yavrusu.
İlk yavrusu Allah nasip ederse.
Altını da görmedik, denemedik yani hiç daha önce.
Hayır. Daha ilk defa yavrusunu alacağız. Allah'ın izniyle çok güzel yavrular alacağımıza eminiz.
İnşallah böyle minik minik sizin burada kedilerle, tavuklarla, horozlarla beraber oynayan minik minik yavrular burada görmek güzel olur.
Evet. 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 Pusat gel oğlum.
Şimdi pusat dedin abi.
Pusat. Bunlar da bize emanet olarak geldiler.
Yaklaştırıyor mu?
Yaklaştır yaklaştır öyle şey yoktur insana karşı. Bunlar da bizde şu anda misafirler. Eylül ayında geri topraklarını gidecekler. İzmir'de geldiler bunlar.
Dur.
Oralar sıcak olduğu için ben de dostlarımız dedim gelsinler burada serin serin.
Bir nebze tatile geldi o zaman buraya.
Tatile, evet, buraya tatile geldiler.
Çok sıcak yerlerden. <laughs>
Pusat da 17 aylık. Babadan Sinyor Vampir'in oğlu olur.
Sinyor Vampir nereli abi?
Vallahi Aksaray tarafının köpeği galiba.
Aksaray'ın köpeği diye biliyorum diyorsun.
Evet, o tarafın. Evet. Anneden de İzmirli Amazonlar vardır. Güdük dişler. Anne tarafından da bozayıları dayanır. Bunlar misafir.
Şöyle devam edelim Burak abi.
Bu da misafir.
Misafir, siz bunu hem burada dediğin gibi hava değişikliği olsun diye hem de şey için mi?
Trump gel oğlum. Tabii bunlar hayır.
Eşleyelim diye mi? Çekmiyor musunuz dişilere?
Hayır. Bunlar bizim misafirimiz. Bu da Trump. Bu da 25 aylık.
Trump mı?
Trump.
Trump özellikle mi Trump abi yoksa?
Vallahi Trump koymuşlar adına. Bu da yeni geldi misafir olarak.
<laughs> Sarışın diye mi acaba? Yani niye ki niye Trump?
Olabilir. Olabilir. Babadan İstanbullu Paşa'nın oğlu olur. Anneden de efsane meşhur Değerli'nin kız kardeşinin oğlu olur. Dayısı olur Değerli bunun.
Değerlinin yeğeni.
Yeğeni.
Evet, ver patiyi ver. Trump, Trump adı güzelmiş.
Evet.
Şimdi bunun yavrusu olursa adı şey mi olacak? Biden.
Putin olur, Biden olur. <laughs> Tuttur bildin gari. <laughs> Sen babam.
<laughs> Sarışın olursa Putin yap, beyaz çıkarsa Biden yaparsınız abi.
Hayır.
Şöyle abi bir diğerki köpeğimize doğru geçiyoruz.
Bu da prensesmiş. Başlamızlığımız bu işte.
Baş damızlığınız bu mu?
Tabii. Evet.
Hikayesi nedir abi?
Bunun hikayesi benim kendi dişlerimden ben İstanbul'a hediye ettim. O dişi büyüdü. Orada Beyaz Toraman'ın oğlu Yakup Sakız abimizin bizona çekildi. Ve oradan bu dişi dünyaya geldi.
Yakup Sakız'ın Bizon isimli köpeğine bunu çektiniz.
Evet. Evet. Benim gönderdiğim dişi çekildi. Yani çiftleştirme oldu. Oradan bu dünyaya geldi. Bir aylıkken bana bu annesini tabii ben hediye gönderdiğim için bu da bana hediye geldi. Şu anda tam 5 yaşında. Yavruları oldu. Bir hastalık illet geldi. Yavruların çoğunu öldürdük. Bir tanesi kaldı elimizde yavrusu.
O da bu.
Evet, o da bu.
Oo, ayıcık gibi, şuna bak.
Bu da bunun adı da Civan.
Civan.
Evet. Bu da 39 günlük yavrumuz.
Ayıcık gibi, ayıcık ayıcık.
Reislen bunun oğlu.
Gel bakayım Civan, Civan, Civan. Maşallah diyelim. Şöyle tüyü kadar ömrü olsun abi.
Bu da İnşallah, inşallah bir bunu kurtarabildik.
Tek yavru mu bu kalan?
Diğerleri hep öldü.
Diğerleri Allah Allah.
Cenazeler burada. Şuraya gömdük.
Buraya da mezarlarını yaptınız.
Tabii buralar mezar, hep bizim eski köpeğimizin mezarıdır burası. Ta ataları İzmir'den gelen dişimiz vardı. Hani ilk köpeğimi çektiğim dediğim.
He?
O dişinin falan hep mezarı burasıdır.
Hepsi buraya.
Hepsi burada. Burası komple köpek mezarlığımızdır. Eski köpeklerimizin mezarları burada yatar.
Sen burayı şöyle bir çevir abi. Bir tane de şöyle girişine bir tabela yap.
Şöyle yapacağız. Onu yaptırdım da.
Nazmi Kamber, Acıpayam'ın reklamcısı. Buraya bir tane tabela yapsın.
Evet.
Buradan duyuruyoruz Nazmi Kamber'e.
Nazmi Bey, Nazmi Bey.
O tabelaya da köpeklerin fotoğraflarını koyalım abi.
Evet olur.
Buraya gelen hepsi orada soy ağacını, kütüklerini görsün.
Aynen onu da yaparız.
Bunların yaşayanların tüyü kadar ömrü olsun abi maşallah.
İnşallah, inşallah. Bu da böyle.
Baş damızlığımız ve baş damızlığımızın son kalesi de benim elimde şu an.
Başlamızımız prenses. Evet şu anda o. Bunun ablası bu.
Şöyle o ha bunun ablası mı?
O da bunun kızı. Bu anne. Tabii bunun ablası oluyor galiba.
Üst yuva ablası.
Evet bu biraz asabidir.
Biraz kızgın mı bu?
Bu kehribarımızda annesi prenses dişimiz. Babası da bunun İstanbul'dan geldi. Çali diye bir köpek vardı.
Çali.
Evet AMG Bozo diye bir köpek vardır. AMG Bozo.
AMG Bozo mu?
Onun kardeşi olur Çali. Yani o köpek bilinir.
<laughs> Mercedes AMG mi?
Çali bilinmez de
Öyle AMG Bozo.
Zeki Karakaşgiller'in o köpek.
<laughs>
Onların köpeklerinden babası. Kendisi de kehribar dişimiz.
Kehribar dişinin burada başka büyük oğlu falan var mı?
Kehribar'ın oğlanları var, Acıpayam'da var. Eşi dostu verdim. Kendim tutmadım da nasip olursa bu sefer tutacağız.
Maşallah.
Yani daha genç kendisi.
Maşallah abi. Burada bir köpeğimiz var abi.
Evet.
Yüz hatları gördüğümüz çoğu köpekten bir tık daha farklı bir yüz yapısı var böyle.
Evet. Farklı.
Bunun hikayesi nedir abi?
Bunun da anneden babadan bizim köpeklerimiz dayanır. İlk ürettiğim köpekler vardır, reisler vardır. Ayı Saymaz'ın oğlu bu. Dün çekmişsiniz. Gökhan Gül kardeşimin köpeğidir bu.
Ha, Ayı Saymaz, evet.
Bu da bizde, bu da bizde emanet. 25 aylık. Adı Mortan.
Adı Mortan.
Mortan Ayı Saymaz'ın oğlu olur.
Diğer anne tarafının falan herhalde seninle alakası yok.
Anne tarafı da yine bizim köpekler dayanıyor, mavzeler dayanıyor. Nazmi'nin köpeklerine dayanıyor. Anne tarafında. Evet.
Mavzerlerden geliyor.
Tyson'ın adı var bunun içinde. Mortan.
Bunun diyorum ya biraz yüz yapısı böyle tık farklı duruyor yüzü falan.
Evet. Farklı bir renk.
Bir kırmızılık var birazcık.
Evet. Evet.
Boya mı? Değil değil mi?
Hayır hayır hayır. Kendi has rengi yani.
Allah Allah, bir acayipmiş bu, değişikmiş abi.
Evet.
Maşallah.
Mortan babam.
Burak abi burada küçük başlarımız var.
Orada koyunlarımız var.
Koyunların soyu nereye dayanıyor abi?
Koyunların soyu efendim merinoslara dayanır, sakızlara dayanır.
<laughs> Kaç tane küçük baş var abi?
30 kadar, 35 kadar küçük başımız var.
Maşallah abi.
Yavaş yavaş üretebildiğimiz kadar üreteceğiz.
Vallahi bu zamanda konusu açıldığı zaman söylemeden geçmek istemiyorum. Hayvancılıkla, tarımla uğraşmak gerçekten çok zor abi.
Çok zor bu zamanda evet.
Bu işe emek harcayan, gönül veren ve bu işten geçimini sağlayan bütün abi kardeşlerimize Allah kolaylık versin.
Amin, amin, amin.
Gerçekten zamanımızda yapılması en zor işlerden başlıca hayvancılık ve tarım işi.
Bir tanesi. Evet, hayvancılık. Evet.
Ayakta durabilirsen bir şeyler yapabiliyorsun.
İşte kendin eker dikersen yapabilirsin. Yoksa hani başka yerden almaya gittin acayip pahalandı her şey. Onun için Allah hepimizi kolaylık versin.
Bir de bütün her şey seni yıkmak üzere odaklı. Her şey senin üstüne geliyor.
Evet.
Her şey senin üstüne geliyor.
Evet. Evet. Evet.
Gerçekten çok zor.
Allah.
Buradan bütün bu işe emek verenlere bol bol selam olsun.
Evet.
Allah kolaylıklar versin.
Selam olsun.
Ve son köpeğimizin yanına geldik.
Son köpeğimiz de bu da aşık.
Ala Aşık.
Biz buna kaplan alası deriz.
Kaplan alası.
Ya çapar derler bunlara, karyakı derler. Yani bizim buralarda kaplan alası denir bunlara.
Ala diyelim abi, bizim kanalın adı da Ala. Ala Türkiye ya.
Heh, evet kaplan alası.
Ala, Kaplan alası.
Kaplanın alası bu işte. Köpeğimiz de yeni aldık geldik. Bunun babası daha önce bendeydi. Biz ondan enik alamadık. Nasip bunuymuş. Oğlunu aldık geldik.
Annesi
Annesi güdüklerden bunun. Babası da Karapınar köpeklerinden. Karapınar'a kadar dayanıyor.
Konya Karapınar.
Evet, Konya Karapınar.
Maşallah bu da yine farklı bir köpekmiş. Ben buradayım diyor yani.
Evet, farklı. Evet.
Zaten direkt kapıya bağlamışsınız.
Evet.
Direkt kapıda gelen misafirleri karşılıyor.
Tabii karşılar.
Heybetiyle, bakışlarıyla, rengiyle dosta güven, düşmana korku salıyor.
Evet. Düşmana korku.
Burak abi, bana şu arabayı biraz tanıtır mısın abi?
Bu araba efendim 1979 model olup ilk sahibinden bizden kullanılmaktadır. Vuru, gırı, çarpı yoktur efendim. Gazdan gider efendim.
Benzini sevmez.
Şunlar da şey özellikle yapılmış dekorat.
Nazmiye yaptırdık onlara, aksesuar.
<laughs> Özellikle böyle buralara şey yapılmış.
Evet. Bunlar aksesuar.
Pas görünümlü.
Evet.
10 numara. Abi şöyle içini inceleyecek olursak. Kaç model dedin abi?
79 model.
79 model. Şöyle içine giriyoruz.
Evet, giriyorsunuz.
Aktif olarak gündelik kullanıyorsun bunu abi. Değil mi?
Evet bak.
Muayeneden falan geçiyor.
Efendim biz bunun sayesinde koronavirüsü yendik. Biz bunun için bindiğimiz koronavirüs geldi. Abi ne ettiniz? Ne bunun içi dedi ya. <laughs> Hep mi gözünü seveyim? Kaçtı.
Evet sevgili arkadaşlar, koronavirüsün gelip tam Barış abiyle Burak abiye bulaşacağı zaman bu arabayı görüyor ve koronavirüs diyor ki bu nedir böyle, ben buraya girip kendimi hasta edemem.
Hasta demem diyor, kaçıyor.
Aracın içinde şöyle biraz inceleyecek olursak burada güzel bir cips paketimiz var.
Evet.
Reklam olmasın, marka söylemeyelim ama.
Doğayı biz çöplük atmayız. Dikkatinizi çekerim. Lütfen bizi karalamayın, kötülemeyin. Biz çöpümüzü dışarı atmıyoruz, buraya atıyoruz.
<laughs> Ondan sonra buraya tavuk yumurtlamış. Sevgili arkadaşlar, tavuk yumurtası var. Bu arada tavuklar da sadece arabanın içine yumurtluyormuş.
Evet.
Buraya geliyor, etrafında gıdaklıyor.
Evet, gıdalayı biz açıyoruz kapıya. İçini giriyor, yumurtlaya.
Başka abi şurada mesela değinecek olduğum bir iplerimiz var.
İplerimiz var. Evet.
Burada köpeklerin tasmaları var.
Tasması var. Havlumuz var.
Havlumuz var hijyen gereği.
Hijyen, evet.
Burada sevgili izleyiciler bir tane Avon Segno for Men deodorantımız var.
Evet. Senin önkün bir işesinde de.
<laughs> Bir de ben bagaj hacmine değinmek istiyorum. Hayvancı dostu zaten Anadolu'nun gerçek aslanı bu araba abi.
Evet. Biz bundan köpek taşırız, ot taşırız, odun taşırız, her şey taşırız. Ne isterseniz taşın.
Nakliye için kullanırsınız.
Ne isterseniz.
4x4 arazide aynı zamanda offroad yaparsınız.
Evet. Ne isterseniz.
Şöyle gördüğünüz gibi kilit taşı var burada.
Evet.
Her şey 10 numara. Yani abi şimdi diyorlar ki Rolls Royce açıyormuşsun, kapıdan işte şemsiye çıkıyormuş, bir şey çıkıyormuş.
İşte bu.
Yok 20 milyon dolarlık arabaymış.
Ha.
Renault'da da var. Açıyorsun içini direkt <laughs> elinde kalıyor.
Şemsiyenin içi sapı elinde kalıyor.
<laughs> Şemsiyenin sapı elinde kalıyor ama yine de ihtiyacını görüyor insanın şöyle.
Ha. Ha. Yok yok.
Ya bir Rolls Royce değilse de tam bir makam aracı yine.
Yok yok. <laughs> Evet.
Kapı döşemelerini özellikle Burak abi değindi.
Özel.
Bu tarafa gelip kapı döşemelerini görmeni istiyorum.
Kapı döşemlerimiz özeldir efendim.
Abi
Çürüğü, çarığı, yırtığı, işesi yoktur.
bunu bugün senden satın almak isteyen ne kadar vermesi lazım?
100.000 dolar.
100 bin dolar. Yoksa satmaz mısın?
Vermem.
95 bin olmuyor mu?
O gördü onlara.
Gördün.
Gördü vermedi.
<laughs> 95 bini gördü vermedin ha?
Gördü, onu vermedim. <laughs>
Şakası bir yana gerçekten sıfır mı aldınız siz bunu zaman?
Her işimizi görüyor. Hayır, hayır, hayır.
He.
Biz belki bunun 10. sahibiyiz.
He. Sen onu video tamam.
Biz 10 sene falan oldu bunu alalı.
<laughs> Tam Anadolu usulü her ihtiyacını karşılayacak efsane bir Renault 12.
Renault. Renault. Evet.
Evet, Allah kaza bela vermesin abi.
Amin, amin cümlemize. Yumurta hırsızımız var efendim. Bakın, bakın şimdi nasıl yumurta çaldığını göstereceğim size. Bak oğlum, bak. Bakın efendim. Organik yumurtalarımızı çalan hırsız bu işte.
<laughs> Aldı götürdü yumurtayı ya.
Müber gel buraya. Getir buraya, getir buraya.
<laughs>
Yumurta gitti.
Abi onu çiğ çiğ mi yiyor?
Çiğ çiğ kırar kendisi küçük bir şekilde yudar. Karnı doyarsa bir daha yemez. Karnı doymadıysa kümesi gider. Oradan bir daha yumurta çalar gelir yer. Başkası olsun bunu ne yapar? Atar. Biz ne yaparız? Yüreğimize basarız.
Al sana bir yumurta daha diyorsun ha.
Yesin varsın. Yesin varsın.
Gider marketten alır yumurtayı koyarım önüne.
Biz aynen. Aynen. Yesin.
Bir de abi burada kedi var böyle tavuklar, kediler, köpekler, horozlar hepsi bir arada.
Kedilerimiz var. Tabii. Hepsi bir arada kardeş gibi.
Küçük başlar hepsi bir arada kardeş gibi yaşıyorlar burada.
Tabii tabii. Bütün hayvanlarımız hep bir arada kardeş gibilerdir. Daha gel gel gel. <laughs> Bak yepturu.
<laughs>
Gördün mü bak kırmış yepturu. Hem nasıl kırmış bak bak. Ne kadar güzel kırmış bak hem. Bak nasıl kırmış. Gördün mü?
Hayır şey yapmamış da ortadan da kırmamış.
Tabii bak iki parçacık kırmış hem.
Ucunu didiklemiş ufacık şöyle.
He.
<laughs>
Biber ne ettin oğlum sen? Ayıp değil mi? Hırsız kaçtı. Hırsız kaçtı.
Burak abi, Barış abi ben çok teşekkür ediyorum abi.
Bizler teşekkür ederiz.
Samimi güzel bir video oldu.
Çok çok teşekkür ederiz.
Sohbetiniz, muhabbetiniz, çaldık söyledik.
İnşallah tıklam rekorlar kırarız efendim.
İnşallah abi. <laughs> Rekor kırmaya gerek yok abi. Bizi sevenler videoyu izlesin.
Herkese buradan saygılar, sevgiler.
Başımız üstüne.
Bu köpekleri seven, hayvanları seven herkese sizin aracılığınızdan selam, saygı, hürmetlerimizi yolluyoruz.
Herkese de selamlar.
Hayvanlarla güzel dostlukları devam diyoruz.
10 numara bir kapanış yaptık.
<laughs>
Bence abi bunun üstüne bir şarkı daha gider.
Bir türkü daha okuruz şimdi.
Bir türkü daha okuyalım.
Bir keklik türküsü okuyalım.
Kapanışımızı öyle yapalım. Hadi geçelim o zaman.
Hadi bakalım. İki keklik bir kayada ötüyor. İki bir kaya
İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor,
ötmede keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor.
yetiyor. Ötme de keklik
Ötmede keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor.
aman yetiyor.
Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada
Annesine karada haber gidiyor.
yazması oyalı, kundurası boyalı.
Yazması kundurası boyalı.
Yar benim aman aman yar benim.
Aman aman. Yazım.
Uzun da geceler yar boynuna sar beni aman aman sar beni.
Pardon abi.